Herkese merhabalar. Bu videoyu pazar günü çekiyorum. Siz de eğer bugün izliyorsanız, yani atabildiysem ve bugün tıkladıysanız iyi pazarlar diliyorum. Başka bir gün olduysa bile izlemeniz veya benim videoyu yükleme tarihim. Yine de iyi günler diliyorum sizin için. Şimdi beni linçlemeden hemen ufak böyle bir <laughs> konuşma yapmak istiyorum sizinle. Biliyorum, yorumlarınızı gördüm. Doğru düzgün video atamıyorum. Haklısınız. Beklettiğim için kusura bakmayın bu yüzden. Ama son videolarda da ilettiğim gibi bir rahatsızlığım vardı. Bağışıklık sistemim biraz çökmüş durumdaydı. Hala ben çökmüş olduğunu düşünüyorum. Takviye kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü inanın hiç enerjim yoktu. Yani bazen insanın olur ya, yataktan kalkmaya enerjim yok der. Yani öyle dişlerimi bile zor fırçaladığım bir hafta geçirdim. Bu süreçte tabii ki hep bireysel danışmanlıklarıma devam ettim ama işte bazen kalkıp da böyle bir video çekmek, konuşmak o kadar zor geliyor ki. Bu yüzden sizi beklettim. İnanın isteyerek yaptığım bir şey değil. Şimdi bugünkü okumamız aslında Instagram'dan sizin seçtiğiniz bir okuma oldu. Eğer takip etmiyorsanız Instagram hesabımızda takip edebilirsiniz buradaki ismi yazarak Tarot La Voisin şeklinde. Orada bazen anketler paylaşıyorum ve konuya siz karar veriyorsunuz. Ve bugünkü konumuzda yakında sizi mutlu edecek olay nedir? Yani yakında sizin yüzünüzü güldürecek gelişme ne? Hep birlikte buna bakacağız. Tarih zaman almaya çalışacağım. Detayları görebildiğimce aktarmaya çalışacağım. Yine bugün dediğim gibi böyle birazcık efor isteyen bir enerjiye sahip olduğum için, <laughs> yani kendimi ittirmem gerektiği için 3 destelik değil 2 destelik bir okuma yapalım istedim. Böylesi daha sağlıklı olacaktı. Diğer türlü 3. desteğe enerji kalmayabilirdi. Bu amaçla da tabii ki en doğru mesajların size gitmesine niyet ediyorum. Hemen desteleri gösterelim. Birinci destemiz bu şekilde. Ve ikinci destemiz. Görüyor musunuz? Ellerim bile titriyor yani. <laughs> Ben o kadarım. İkinci deste de bu şekilde. 1, 2 seçiminizi yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra aşağıdaki açıklama kutucuğundan kendi destenizin dakikasına gidebilirsiniz. Ben şöyle birazcık daha bekleyeyim sizi. Evet. Seçimini yapanlar için ikinci destenin enerjilerini ve ikinci desteği kaldırarak birinci desteği ortalayalım. Selamlar, hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Umarım iyisinizdir. Kartlarımızı karıştıralım ve kartlara soralım. Yakında sizi mutlu edecek olan olay ne? Yakında yüzünüzü güldürecek olan olay ne? İmparatoriçe kartı, Şeytan kartı, Kılıç sekizlisi, Değnek sekizlisi, Kılıç yedilisi, White Nam'ın. Normalde 6 kart seçecektim ama White Nam'ı açması için bir kart daha ve ölüm kartı. Evet. Birinci desteği seçenler. Şimdi anın enerjisinden, andaki ruh halinizden başlamak istiyorum ve çok güzel İmparatoriçe kartıyla açtığımız için anın enerjisinde kendi varlığınızı fark etmiş, kendi özbenliğinizi fark etmiş bir enerjiyle geliyorsunuz. Bu desteği seçenler ne kadar zorluk yaşamış olursa olsun ya da başınıza tam olarak ne gelmiş olursa olsun güçlü duran kişiler şeklinde gözüktü. Özellikle yakın vadede sizi zorlayacak bir durum yaşadıysanız İmparatoriçe kartı diyor ki sanki üstesinden çok güzel gelmişsiniz. Hani böyle bir ben yıkılmam öyle şeylerle dediğiniz bir mod çalışıyor. Kendinizi daha da geliştirmeye çalışıyorsunuz. İmparatoriçe kartı çok sevilen <laughs> bir karttır. Enerjisinin gelmesi, sizde gelmesi çok güzel. Gerektiği yerde savaşır, gerektiği yerde susar, gerektiği yerde şefkat ve empati gösterir. Ama gerektiği yerde de sınırlarını koyar. Böyle kendisini çok iyi bilir. Kendi hak ettiği konumu çok iyi bilir. Ve buradaki İmparatoriçe kartında birazcık resmedilişinde böyle bir kaşlar çatık bir görüntü aldım. Bundan dolayı da belki sizi kızdıracak, <laughs> belki böyle asabınızı birazcık bozan olaylar ve durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama bir kurban psikolojisi çalıştırmaktansa ya da böyle negatif saçmaktansa hani madem öyle o zaman bak böyle, <laughs> bu da benim karakterim, bu da benim kişiliğim, bunlar da benim isteklerim diyerek dimdik bir başla kaldığınızı görüyorum. O yüzden şu an sanki bulunduğunuz noktada her şeye sahip olmasanız bile her şeye sahip gibisiniz. Hani benim karakterimden bir şey eksilmedi. Benim gururumdan bir şey eksilmedi. Daha fazlasını hak ediyorum. Evrenden daha fazlasını almaya açık bir enerjidesiniz. Belki şu an mutluluğunuz yok. Hani belki şu an diyorsunuzdur ki işte yüzüm gülmüyor. Ama mutluluğunuz olmasa bile sizin için mutluluk ne? Bunu biliyorsunuz ve bunu hak ettiğinizi biliyorsunuz. Özellikle ne hak ettiğiniz konusunda çok netsiniz şu an. Ve sizi mutsuz eden konulara dair de sınırlarınızı çok net çizmişsiniz şu an.
Yani bu evreye ulaşmak belki sizin için kolay olmadı. Belki sınandınız, yoruldunuz, yıprandınız. Ama ulaşmış gözüküyorsunuz. Kendini çok bilen bir enerji var. Hani kimseye de minnet eylemem tarzında biraz giderli de bir enerji var. Kendisini pozitif hissetmesini bilen de bir enerji var. Peki, şimdi mutlu edecek konunun temeli ne diye baktığımızda şeytan kartı. Burada bize şeytan kartı toksik bir şeyden bahsediyor. Geçmişte saplanıp kaldığınız toksik bir durum şeklinde. Ben özellikle bunu bir aşk durumu gibi hissediyorum açıkçası. Muhtemelen bu desteği seçenler, tamam belki aşk değil ama belki bir ilişki de olabilir. Daha çok sosyal çevre bir ilişki teması gördüm. Hani yanlış arkadaşlıklar kurma, yanlış ilişkiler kurma, belki değer verdiğiniz, saygı duyduğunuz kişilerden aynı karşılığı alamama, belki iş yerinde mobbinge uğrama, belki arkadaş çevresinde dışlanma ya da değer verdiğiniz bir karşı cins faktöründen aynı değeri görememe gibi hem çok istekli hissettiren, arzulu hissettiren bir bağlantı, hem de zamanınızı ayırdığınızda, ödünler verdiğinizde size kaybettirmiş bir bağlantı ile ilgili bir temel var. Yani bu konuya siz geçmişte yatırım yapmış gözüküyorsunuz. Ancak yatırımınız karşılığını bir boşluk olarak size vermiş. Hatta sizden birazcık da çalmış diyebilirim. Bu yüzden de sanki bu bağlantıdan dolayı belli bir süredir çıkmazdaymışsınız. Kılıç sekizlisi. Hak etmediğim bir şekilde tavır gördüm. Hak etmediğim bir şekilde bana davranıldı. Değersiz hissettirildim. Bakın evet, geçmişte sanki bir şeyin kurbanı olmuşsunuz ama hani o kurban psikolojisinde de kalmamış gözüküyorsunuz. Şeytan kartıyla hangi tavırların yanlış olduğunu, kimlerin yanlış olduğunu fark ettiğiniz bir farkındalık anı yaşanmış ama bu farkındalığı yaşamak da kolay olmamış. Çünkü sizi bir kısıtlamış. Belki belli bir dönem maruz kaldınız şeytanın enerjisine. Belli bir dönem negatif etkiye maruz kaldınız. Belli bir dönem birazcık böyle manipüle edildiniz. Gerçekleri tam olarak göremediniz ama bir yerden sonra kendi zincirlerinizden kurtulduğunuz gözüküyor. O yüzden sizi mutlu edecek olay, uzun süredir sizin hakkınızı aradığınız, beklediğiniz bir şansla ilgili olacak. Ve bu tesadüf gibi gözükecek başlangıçta ama tesadüf olmayacak.
Ve sizin çaba sarf etmeden bu sonuca ulaşacağınız gözüküyor. Çünkü geçmişte zaten çaba sarf etmişsiniz. Bu neyle ilgili? Değnek sekizlisi ve kılıç yedilisi. Sizden saklanan, gizlenen bir şey olmuş. Arkanızdan çevrilen bir iş olmuş. Söylenmeyen gerçekler olmuş. İtiraf edilmeyen gerçekler olmuş. Birileri hırsızlık yapmış üzerinizden. Ve aslında siz bunu belli bir süre sonra fark etmişsiniz. Yani şunu demişsiniz, dur, dur bir bakayım. Burada yanlış bir şeyler var. Burada bir şeyler doğru düzgün gitmiyor. Bunu söylemişsiniz. Ve bu konuyla ilgili şimdi ya bir itiraf geliyor size ya da bir özür geliyor. Eğer okumanın bu kısmına kadar bahsettiğim şeyi tahmin ettiyseniz, yani evet şu konuda ben belli şeytana ya da şeytanlara maruz kaldım da değersizleştirildim ama buna rağmen değersizleşmeme izin vermedim dediğiniz bir konuyu biliyorsanız, böyle bir mesele var, beni haksızlığa uğratan, benim enerjimden çalan, beni sömüren diyorsanız, burada bu konuyla ilgili size bir özür geliyor. Değnek sekizlisi. Bir şeyleri size geri vermeye geliyorlar. Çalınan bir enerjiyi geri verme. Tamam sen zaten değerliymişsin. Benim değersizleştirmemle değersiz olmuyormuşsun. Bunun özrü geliyor. Ama eğer diyorsanız ki ya ben bir şeyler hissediyorum, değersizleştirildiğimi hissettim, güçlü durmaya çalıştım ama konuyu çözemedim. Hani konunun ne olduğunu, ne niyetli olduğunu ya da neyin nasıl olduğunu çözemedim diyorsanız da burada bir itiraf geliyor size. Size haksızlık yapan bir kişinin bak ben sana şunu yaptım ve pişman olduğumunun itirafı geliyor şeklinde gözüktü. Ve işte aldığınız bu özür veya itiraf sizde bir şeylerin netleşmesine sebebiyet verecek. Ben zaten elimden geleni yapmışım ve benim zaten ihtiyacım yokmuş o kişiye. O insanın bana ihtiyacı varmış. Ya da benim ihtiyacım yokmuş o duruma. O durum beni zora sokuyormuş. Benim bunu fark etmem gerekiyormuşum. Enerjisine gireceksiniz ve bir kişinin ya da birkaç kişinin karşınızda birazcık söndüğünü görebilirsiniz. Karşınızda böyle birazcık ezildiğini, büzüldüğünü, pişman olduğunu görebilirsiniz. Size keyif verecek ilk konu şu: değerinizin fark ediliyor olması. Siz kendiniz için bir değer oluştururken tek başınıza güçlü durdunuz ve bu gözler önüne serildi. Bunun fark ediliyor olması yüzünüzü güldürecek. İkinci olarak, hani ben bu özür için bir çaba sarf etmedim. Ben bu itiraf için bir çaba sarf etmedim. Sadece yoluma baktım.
Ve belli negatif durumlardan, kişilerden uzaklaştım. Ve kolay yoldan sonuçlar aldım kısmı sizi mutlu edecek. O yüzden burada da White Numb'ın ve ölüm kartı der ki, özellikle biten bir şeyin bir geri dönüşü var burada. Ama geri dönüşünden mutlu olmak yerine gerçekten hak ettiğiniz karşılığı almaktan mutlu olacaksınız. İşte o özür benim hakkımdı. O itiraf benim hakkımdı. Bundan mutlu olacaksınız. O yüzden hayatınızı uzun vadede ne sonuç getirecek diye baktığımda sizi değersiz hissettiren bir olay artık kapanacak, gündeminizden gidecek. O olay öyle değil diye rahat rahat hem siz bileceksiniz hem başkaları bilecek. Aynı zamanda uzun vadede sanki belki biten bir durumun negatif etkisinden de sıyrılmış olacaksınız. Burada birazcık daha kart açmak istiyorum. Biten şey ne olacak? Biten şey ne olacak? Tılsım 4, tılsım üçlüsü. Bir takım insanlarla yapılan işbirliği, ortak hareket sonucunda size verilmeyen enerjinin karşılığı verilecek. Yani artık böyle sizi yalnız bırakma, sizi yalnız hissettirme teması burada bitecek şeklinde gözüküyor. Aynı zamanda yine tılsım üçlüsü biraz böyle bir görücüye de çıkmaktır. Farkınızın fark edilmesidir. Değeriniz daha gözler önünde olacak uzun vadede. Kıymetinizin bilineceği gözüktü. Yani artık kıymetsizlik durumları hayatınızdan bitiyor ve önümüzdeki özellikle 3 ay çok etkili. Bu 3 aylık dönem içerisinde yüzünüzü bu gülümsetecek. Bunun dışında bir şey daha gördüm yüzünüzü gülümsetecek olan tılsım üçlüsüyle beraber. Yeni bir iş, yeni bir proje ya da yeni bir plan. Belki borçları ödeme planı, belki maddi durumunuz ya da eğitiminizin gidişatıyla ilgili bir planın gündeme geleceği. Bu konuda da destek göreceğiniz ve kaybettiğinizi sandığınız bir şeyi kazanacağınız gözüktü. Bir süre önce bir mal varlığı kaybettiyseniz, kariyerinizde başarılı hissetmiyorsanız ya da size destek veren insanlar yoksa bu alanlarda, eğitim, para, iş gibi alanlarda, buradan da destek göreceğiniz ve uzun vadede sanki attığınız tutkulu adımlarınızın, attığınız heyecanlı adımlarınızın burada sizi daha liderimsi bir pozisyona getireceği gözüktü. Kiminde şey gördüm hatta, terfi bekliyorsanız eğer bu terfi gerçekleşecek.
Borçlar içerisindeyseniz bu borçların bittiği, artık paranızı yönettiğiniz bir sürece gidebilirsiniz ya da bir mal varlığı kaybettiyseniz yeni bir mal varlığı alımı durumu söz konusu olabilir. Bu mutlu hissettirmekten de ziyade aynı zamanda size güçlü de hissettirecek ve burada bir erkeğin desteğini de alabileceğiniz gözüktü. Olgun olan, yaşça büyük olan bir erkek de bu konularda size destek ve yardımla gelebilir. Bu da yüzünüzü güldürecek 3 aylık dönemde. Yani 3 ayda totalde sevineceğiniz 2 konu var. Sizi mutlu edecek 2 konu var. Ama bu iki konu sizi sadece mutlu etmekle kalmayacak. Burada enerjinizi sömüren, size negatif hissettiren bir duygu halinden, bir ruh halinden de sizi kurtaracak. Birinci desteği seçenler. Evet, görebildiğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Ama sanırım aktaracaklarım bu şekildeydi. Umarım yüzünüzü güldürecek gelişmeler bir an önce yaşanır. Tabii ki ben 3 aylık bir süre veriyorum ama daha kısa da sürebilir. 3 ay önceden de, 3 ayın öncesinde de gerçekleşebilir. Eğer gerçekleştiğinde beni hatırlarsanız yorumlara geri dönüp yorumunuzu bırakabilirsiniz. Okumanın size faydalı olduğunu ve uyum sağladığını düşünüyorsanız videomuzu beğenebilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Instagram ve TikTok'tan da paylaşımlar yapıyorum. Yine buradaki ismimi oralara yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ben ikinci destemle devam ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar tekrar ikinci desteği seçenler. Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzeldir. Kartlarımıza soralım. Yakında sizi mutlu edecek olay ne? Yakında sizi mutlu edecek olay ne? 6 kart seçeceğiz. Kupa dokuzlusu. Aşıklar kartı. 2 kart geldi, alalım. Ay kartı. Kılıç ası. Tılsım ası ve araba.
Evet, ikinci deste sahipleri. Şimdi şu anki ruh hali ve enerjinize baktığımda şu an hayattan fazlasıyla beklentileriniz olduğunu görüyorum. Çünkü bir süredir kendinizi inşa etmek, kendinizi kanıtlamak, bunlarla meşgulmüşsünüz. Sanki hırs yaptığınız konular, gerçekleştirmek istediğiniz hayaller, gündeminizde daha çok bunlar var gibi gözüküyor ve ben hayallerime ulaşabildiğimi kendime kanıtlamalıyım ya da başarılar elde edebildiğimi kendime kanıtlamalıyım dediğiniz bir enerjiden geçiyorsunuz. Şu an işte belki gerek çevreye, gerek de kendinize dileklerinizi gerçekleştirdiğinizi göstermeniz gereken bir dönem olduğunu hissediyorsunuz. Hatta ben şunu da gördüm. Doyumu, hayattan keyif almayı tamamen gerçekleştirdiğiniz dileklere bağlı kılıyor olabilirsiniz şu dönemde. Ben şunu istiyorum, şunu hayal ediyorum, şunu yapacağım dedikten sonra o noktaya, o varış noktasına ulaşmanın tatminiyetini yaşamak istediğiniz geldi. O yüzden şu an kupa dokuzlusuyla ben sizi çok takıntılı enerjilerde görmedim. Yani şöyle, evet hayal ettiğiniz, istediğiniz konulara dair hırslarınız var. Ama şey bir enerjide değilsiniz. Ya ben başarısızım, ben tükendim, ben mahvoldum gibi bir enerjide değilsiniz. Burada duygularınızın sizi ele geçirmesine izin vermiyorsunuz. Duygularınızı siz ele geçirmek istiyor gibisiniz. Yani ben tatmin hissedeceğim, ben mutlu olacağım, mutluluğum zaten benim için çok önemli diyenler gelmiş buraya sanki. Yani bu okumayı muhtemelen tesadüf eseri açmadınız. Ya gerçekten mutlu olmakla ilgili hayatınızda bir gündem oluşturmak istiyorsunuz. Ya da gerçekten şu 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 olaylar olduğunda ben mutlu olacağım, sırf onun için dinlemeye geldim bile diyor olabilirsiniz. Çünkü daha öncesinde belli çirkinliklere maruz kaldığınızı görüyorum. Sizin için mutluluk teması hangi konunun üzerinde gelişiyorsa geçmişte bu meseleyle ilgili yanlış yollara girilmiş. Burada bir kurbağa var kupa dokuzusunda. Çirkin bir kurbağa var. Yanlış insanlar seçilmiş, yanlış yollara girilmiş. Sizin hayal ettiğinizden çok daha çirkin bir süreç yaşanmış. Bunlar gözüküyor. O yüzden şimdi bu çirkinlikten çıkma zamanı. Artık benim kendimi tatmin hissetmem, hayallerimi gerçekleştirmem gereken zaman dilimi dediğiniz bir enerji çalışıyor. Peki mutlu edecek konunun temelinde ne var? Şimdi burada bir aşıklar kartımız var. Aşıklar kartı aslında ilk çağrışım olarak evet romantizmden bahsediyor gibi geliyor ama öyle değil. Aşıklar kartının temeli bize şunu anlatır.
Artık uyumlu olmayı anlatır. Süreçle uyumlu ilerlemeyi anlatır. Ve süreçle uyumlu ilerlerken de uyumlu olduğumuz insanlarla bir arada olmayı anlatır. Burada sizin bir yolunuz var gördüğüm kadarıyla ikinci desteği seçenler. Ve bu yolla artık uyumlanacağınız bir temel var. Özellikle yine aşıklar kartı bize şeyden de bahseder. Bir yol arkadaşı bulmak. Ama bu yol arkadaşı illa yine romantik anlamda olmak zorunda değil. Aynı hedef için biriyle hareket etmek, iş konusunda belki bir ortak kurmak. Bunlardan da bahsediyor bize. O yüzden temelde süreci kontrol etmeye çalışmamak, hedefe giderken süreçte karşınıza çıkan olayları ve kişileri değerlendirmek durumu söz konusu. Çünkü ay kartı bize der ki seni huzursuz eden durumlar içerisinde kaldın. Hani artık burada durmak benim için tatmin edici değil, burada kalmak benim için tatmin edici değil dediğin bir yöndeydin, bir yoldaydın. Ve bu senin hayallerini gerçek kılmaktansa belki de hayatını kabusa çeviriyordu. Kabusa dönen bir nokta vardı. O yüzden olay, mutluluğun kendisi neyle ilgili? Kılıç ası ve tılsım ası. Kılıç ası yeni bir iştir, yeni bir tekliftir, yeni bir projedir. Tılsım ası yeni bir fırsattır, yeni bir maddi gelirdir, yeni bir hayatta kalıcı olacak, yeni bir somut adımdır. Şimdi buradaki iki kart bize diyor ki senin yeni bir fırsatın var, yeni bir sayfa açma fırsatın var. Çünkü geçmişteki bir sayfa seni huzursuz etti, seni karanlığa gömdü ya da bir şekilde seni belirsizleştirdi karanlıkta. Ama şimdi tekrar aydınlığa giden bir yoldan bahsediyor buradaki kartlar. O yüzden ne görüyorum sizde? Mutluluğunuzun sebebi yaptığınız yeni bir başlangıç olacak. Yeni bir yola çıkacaksınız. Hatta böyle taze bir nefes almak, şöyle yaptığınız bir nefes almak ve yeniden doğmuş hissetme teması da burada söz konusu ve bu yol çok açık. Hem de sizin için doğru yol olacak. Şimdi bu yol neyle ilgili olabilir? Kılıç ası geldiği için özellikle kariyer hayatınız ya da eğitim hayatınızla ilgili olabileceğini söyleyebilirim. Tılsım ası yine bize maddiyattan bahseder. Maddi bir fırsat olabilir. O yüzden yelpaze çok geniş geldi. Şimdi aklıma gelen kelimelerin ilki taşınma ve yer değişikliği. Çünkü araba kartı da yanında belirmiş. Taşınma ve yer değişikliği ile ilgili bir fırsat. Bir kısmınız için Yeni bir iş fırsatı, yeni bir ek gelir kaynağı ya da gelir kaynağı. Bir kısmınız içinse yepyeni bir ilişkiden bahsediyoruz burada. Yani burada size göre değişecek. Hatta belki şu bile olabilir. Bakın mesela sizin yeni bir yere taşınma fırsatınız olur. Taşındığınızda orada biriyle tanışıp yeni bir ilişkiye başlarsınız ve yeni bir düzen kurarsınız. Hepsi bir arada da olabilir. Ya da örneğin yeni bir iş yeri fırsatı çıkar karşınıza. O ortamda bir insanla tanışıp ortaklık kurup ekstra bir maddi gelir elde edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Belki bu üçü bir arada da olabilir. Hem yeni bir işe, projeye başlamak ya da yeni bir şehre başlamak, hem burada kuracağınız yeni bir bağlantıyla hayattaki somut değerler konusunda uzun vadeli bir yola çıkmak. Çünkü araba kartı hayatınızdaki uzun vadeli sonucunda size yeni bir yön teması kuruyor. Mevcut düzeninizden çok daha farklı olacak bir yaşam şekli ve yaşam tarzına sahip olacağınızı söylüyor. Burada artık çok daha hareketli bir yaşam enerjisine giriyorsunuz ve stresin azaldığı, özellikle kaygı, anksiyete, korkuların azaldığı, bunun yerine ben kendi yolumda yürüyorum dediğiniz bir uzun vadeli sonuç getiriyor. Bu sonuç size başka ne götürecek? Gerçekten bir taşınma da olabilir. Yani burada kiminizin gerçekten yurt dışı, şehir dışı bağlantılarınız da açığa çıkacak. Aziz kartı artık kalıcı bir düzen içerisine gireceğiniz söylendi. Özellikle ben şu konuda savrulup duruyorum diyorsanız, yani mesela iş konusunda habire iş değiştiriyorum ya da habire ortak değiştiriyorum ya da sürekli partner değiştiriyorum ama evlenemiyorum diyorsanız, yani bu tarz savrulduğunuz konularda artık yere sağlam basmak var. Evet, kupa ası da geldi. Duygusal açıdan artık böyle bir tatmin hissetme, duygusal açıdan şansları yaşama durumu söz konusu. Ve değnek şövalyesiyle buradaki yaşam tarzınız çok heyecan verici olacak. Hayatı bir macera gibi yaşamaya başlayıp bir gelecek kuracaksınız kendinize. Bu çok kısa bir zaman dilimi içerisinde olmayacak. Bu mutluluğun kaynağı Eylül ayında başlıyor. Nisan ayına kadar devam ediyor. Ama Nisan ayında tamamlanmış olacak. Nisan ayında burada siz artık hayatınız konusunda taze, yeni bir sayfa açmış olacaksınız ve her alanda sanki, özellikle bu üç alana dikkat: para, iş, kariyer ve ilişkiler. Bu üç alanda özellikle birbirini tamamlayıcı fırsatlar karşınıza çıkacak olarak geldi.
Evet, ikinci desteği seçenler, güzel bir döneme giriyorsunuz. Biraz ağır olacak ama çıkan fırsatlar, şanslar gerçekten sizi oldukça tatmin edecek. Şu anki ruh halinizden bambaşka bir size dönüşeceksiniz. Hayattan daha keyif alan ve daha düzenli bir yaşam tarzında olan bir size dönüşeceksiniz. Bu başlangıcın çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Hatta varsa işte mevcuttaki belli ilişkilerinizi bile düzeltebilirsiniz. Yani yeni direkt ilişkiler kurmasanız bile bir düzenin artık böyle sizi bir toparlama sürecine geçeceğiniz gözüküyor. Kartlara baktığımda başka aktarabileceğim bir şey var mı diye başka bir şey göremiyorum. Aktarabileceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olabilmişimdir sizin için ve umarım tüm bu güzellikleri yaşarsınız. Gerçekten burada bağlantılı fırsatlar çıktığı için birbirine. Kupa Prensi bu arada, bu yanlış söyledim. Bağlantılı kartlar çıktığı için birbirine. Neler yaşadığınızı bu maksimum 8 aylık dönem içerisinde geri dönüp yorumlarda aktarırsanız çok sevinirim. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilir. Yine farklı videolar için TikTok hesabıma da bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.